Dahilinde yapılan bir turnuvada Togi'nin üst koridor oyuncusu biraz zayıftı ve Togi şunu demişti. Malphite al, kule altında kal, gerektiğinde ulti bas.
Yeter.
Böyle ulti botu olarak kullanmıştı onu.
Üf.
Valhalla'da biraz heyecanlı falan öyle bir başlangıç olabilir ve çok güzel bir başlangıç.
Üf.
Sıçra attın sonra hiçbir anlamı kalmadı.
Şık kim kullandı?
Aurelion Sol.
Niye?
Bilmiyorum. Çünkü Navi. <laughs> Ya ben Navi'ye dair umudumu gerçekten kaybettim maalesef. Şimdi yermek olmasın oyuncuları finale kadar çok güzel geldiler, çok güzel oynadılar ama bizim işimiz iyiye iyi, kötüye kötü demek ve bu takımlar arasında Navi maalesef zayıf halka yani.
Abi maalesef öyle duruyor. Dediğin gibi büyük ihtimalle sahne heyecanı.
Olabilir.
Bakalım Aurelion Sol nasıl bir performans sergileyecek? İlk defa göreceğiz bunu.
Evet.
Bence güzel ve güçlü şampiyon.
Yani iyi bir play'le başladı, sonra anlamadığımız bir sıçra atarak bütün o play'i bozdu.
Ama abi Riven var, Ahri var, Kha'Zix var.
Tam da rakip sana yeteneği... İşte bak bu aslında sahne heyecanının görüntüsü değil mi? Rakip daha yeteneği atmadan yanıtını attı. Ölmekten korkup.
Kesinlikle. Yani sahne heyecanı dördüncü maçta devam ediyorsa sıkıntı. Navi için diyorum. Team Queso'nun ise üçüncü maçı bugün ve bir maçı daha olacak sanırım.
Team Queso aynen Rix'le karşılaşacak gün sonunda. Zaten Team Queso bunu yenerse dediğimiz gibi bitti. Team Queso bunu yendiği an Navi turnuvadan elenmiş oluyor. Onlar için yolun sonu oluyor.
Valhalla yine bariyerle oynuyor ya. Ben anlamadım. Yani ben yanlış.
Safe kalması. Ya takımın zayıf halkasıysa belki işte dediğim gibi direktifleri o yönde olabilir. Sen koridorda ölme yeter.
Exhaust alsa daha çok iş yapmaz mı ya? Zaten kalkanı var üstünde abi. Armor da kasıyor adam. Ben anlamadım.
Bilemiyorum gerçekten.
Ya ben harbi anlamadım. Yani yanlış anlaşılma olmasın dışarıdan ama
Bence de bitkinlik daha iyi fikir bu arada. Kesinlikle katılıyorum sana. Ama yani
ne bileyim. En azından takımın bitkinliği olurdu. Kha'Zix'e Mazix'e.
tarz meselesi.
Tarz meselesi diyelim, devam edelim. Şimdilik oyunumuz eşit bir şekilde devam ediyor. Navi aslında birazcık farmları fazla aldığı için sanırım altında bir tık önde, 300-400 falan. Bunun haricinde Lee Sin alt koridora baskına gidiyor sanırım içerideki çalıdan ama oradaki totemi görmediler herhalde. Bununla beraber eşit bir maç devam ediyor.
Evet yani yavaş başlayan bir karşılaşma. İki takımın da temkinli olmak istemesini anlayabiliyorum. Çünkü kaybeden çok büyük ihtimalle elenecek turnuvadan. Yarınki yarı finallere gidemeyecek. Ha, yarı finallere gidenleri de orada Unicorns of Love bekliyor olacak ama en azından 7500 euroluk ödülden 15.000 euroluk ödüle çıkmış oluyorsunuz. Bu bile çabalamak için yeterli bir sebep bence. İki kat ödül.
7500 euro.
Ne bir altın avantajı ne bir koridor avantajı. Oo, Lucian'dan iyi deneme bu arada.
Evet, şimdilik ekstra bir şey yok sanırım. Baskı kurmaya çalışıyorlar. Zaten Nami can dolduruyor, artı dürtüyor, Lucian da dürtüyor. Adamları içeri tıkıyor şimdilik. Çıkacak olan Ejder de belki bir avantaj sağlayabilir ki Lee Sin de bu baskılı koridorun yanında oynuyor. Çünkü Malphite'in yanında bir şey yapamayacak pek. Riven'ın hem kendi kalkanı ve mobilitesi var, artı bariyer ve flash'ı duruyor. Yani Riven skorunu almak çok zor olacaktır. O yüzden aşağıda Lee Sin.
Evet, mantıklı. Aurelion Sol de şimdilik koridor tutmak konusunda iyi iş çıkardı. Bir sıkıntı yaşamıyor.
Ben Ahri ile Kha'Zix'in beraber yürüyüp bir skor çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Ki Lee Sin Aurelion'un da aynısını yapabilir. Kitle kontrol var gayet.
Evet.
Şimdi base'den gelirken büyük bir dalga getirmedi mi ya Sol?
Getirir canım herhalde işine. Böyle kocaman bir yıldız takımını koridora çarpmak isteyecektir. Yalnız alamete doğru kırdı rotayı. Bakalım ne planlıyor.
Aurelion Sol de alamete doğru geldi.
Allah Allah. Yıldız da oluşturmamış bu arada. Değişik. Ahri üst koridorda görünce oraya gitti.
Malphite de orta koridorda yavaştan aşağıya doğru iniyor. Corki'nin paketi var. Şu an bir objektife başlamak isteyeceklerdir bence.
Evet, paketin süresi geçmeden bir şeyler yapmak isterler diye düşünüyorum.
Ki Ejder'e başlayacaklar mı? O da bir soru işareti çünkü Lee Sin kendi mavisinde şu an. Burada bir savaş çıkacak sanırım. Oyunda 5 dakika geçtikten sonra bir savaş çıkacak mı bakalım. Alamet'in canı 2000'e kadar indi. Corki'nin hala paketi var. Lee Sin Vex yandan gelirken Ahri'nin öpücüğü tutuyor. Oradan kaçmayı başarıyor. Aurelion Sol iki kişiyi sersemletip buradan geri adım atmak durumunda kalıyorlar. Corki'nin paketi bitti. Alamet alındı. Ejder hala duruyor. Sanırım Ejder'e oynamayacaklar. Üst koridor kulesine doğru Kha'Zix ve Riven yöneliyor abi. Bakalım alamet direkt açacak.
Oo, anda kullandılar dediğin gibi. NAVI burada güzel baskı kurmayı başardı ama Team Queso bunu umursamadan alameti aldı ve sonuçta karşında bir şey vermediler Bulut Ejder'i haricinde. Üstüne ilk kule altını da alırlarsa kesinlikle değer derim ben.
Alacaklar tabii. Üzerine orta koridordan da iki kişi baskı uyguluyorlar. Bakalım alt koridoru tutabilecek mi Ahri?
Team Queso 2000 altınlık avantaj açtı dakika 6'ya doğru. Alamet de bir kafa daha atacak.
Alt koridoru tutmaya geliyorlar. Bu arada Aurelion Sol de yandan gelmiş gözüküyor. 4'e 3'lük bir savaş çıkar mı bakalım. Alt koridor kulesi düştü. Bir savaş çıkmıyor. Bu arada haritadan takibini yapıyorum ben de arkadaşlar.
En azından bu kuleyi almasıyla NAVI altın farkını 2000'den 1000'e indirdi geri.
Peynir.
6 dakika 15 saniyede 0 skor. Birer objektif, birer kule. Sonuç olarak 2000 altın farkı Team Queso'da. Nasıl yani?
Tabii minyonlar <laughs> ileri çıkınca büyük ihtimal o minyon dalgalarıyla dengelenmiş tekrardan. İlk kule altını artı barikatlar birleşince öyle bir senaryo olmuş olabilir. Yavaş bir karşılaşma, temkinli bir karşılaşma, dakika 7 olmasına rağmen ilk kan dökülmüş değil.
Malphite ne yapacak merak ediyorum.
Tank dizilim gidiyor tabii ki, ne yapacak Malphite'a başka.
Ulti atıp tanklayacak.
Ama yani gün ateşi peleriniyle başlamış ama karşısında da Ahri, Corki ve Galio var. Çok ciddi büyü hasarı var. O zırh onu korumaya yetmeyecektir. O zırh onu anca Riven'dan korur. Max.
Şimdi alır bir cehennem maskesi, ultinin hasarını arttırır. Ultiden sonraki gelen hasar derken Lee Sin bu arada Vex çok agresif kaldı.
Oo.
Vex dışarıya çıkmak durumunda kalıyor ama Kha'Zix onu bir anda kesecek. Daha sonrası gelecek mi bakalım derken 3'e 3'lük bir savaş devam ediyor.
Arkaladılar.
Kefaret geldi. Galio ultisiyle beraber dayanacaklar burada. Arkada gelen Corki var. Daha Malphite'ın burayla alakası bile yok. Riven da yavaştan geliyor derken Corki orada Aurelion Sol skorunu çıkaracak. Galio'dan iki kişiye mükemmel bir kışkırtma. Ve ikinci skorunu alan Kha'Zix takımını 3-0 öne geçiriyor. Üzerine bir de alt koridor kulesi. Eyvallah.
Yani güya Navi burayı kapattı ama çok organizeden uzak oynadılar. Çok düşük hasarları çıktı. Kişi sayısı yeterli değildi ve dümdüz 3 skor vermiş oldular rakiplerine. Bununla beraber tabii kulenin de yıkıldığını gördük. Dolayısıyla altın farkı, pek altın farkı yokken birdenbire 4000 civarlarına fırladı. Bu da Navi'nin turnuvadan veda etmeye yavaş yavaş ilerlediği anlamına geliyor. Büyük ihtimal Rus temsilci, İspanyol temsilci karşısında kader maçını kaybedecek mi göreceğiz. Tekrardan pozisyonu görelim. Lee Sin'den burada bir engage denemesi geliyor ama Ahri böyle oyunları yemez. Ahri kendi ultisiyle mesafesini açıyor. Ayartan öpücüğünü tutturuyor. Nami ultisi havaya gidiyor. Kaynaklarınızı kaybettikten sonra yapabileceğiniz çok bir şey yok. Lucian'ın ultisi pek hasar vermiyor zaten. Ibu'nun da buraya yetişip şifa atmasıyla beraber tık tık skorları alıp avantajı alıyorlar.
Bu arada asıl maçımızda olaylar çıktı. Malphite ultiyle girdi. Daha sonradan da herhangi bir skor henüz alınamadı. İyi ki yakaladık burayı. Lucian ve Galio'nun canı çok az bir şekilde buradan ayrıldılar. Malphite bir ulti attı. Onlar bunlar birbirine girdi ama bir skor çıkmamış burada.
İyi deneme diyelim. Aksiyon denemesi diyelim. Tabii artık Team Queso gaza basmak isteyecektir. Onlar da bu kadar öne geçtikten sonra gaza basmayınca neler olabildiğini gördüler. Sahip olunan avantajların yitip gidebildiğini gördüler. Dolayısıyla onlar da Unicorns of Love karşısında olan o maçtan sonra biraz daha dikkatli olmak isteyeceklerdir. Biraz daha temkinli olmak isteyeceklerdir.
Yani varını yoğunu basması lazım bence Navi eğer <laughs> hani dördüncü şey beşinci olarak ayrılmak istemiyorsa bu turnuvadan daha fazlasını yapmak durumunda. Vex özellikle herkes diyordu Vex, Vex, Vex.
Şimdilik iyi gidiyorlar ama ya. Yani açabilecekleri avantajı açtılar bu kadar yavaş başlayan maç için ve belki de şimdi bu alev ejderinde oluşan pozisyonlar maçın kaderini belirleyecek.
Vallahi Kha'Zix 2500 altın önde ve 3 eşya, yani 2.5 eşya. Çok güçlü, sana öyle diyeyim.
Ya Lee Sin'e karşı zaten bir kontra Kha'Zix. Alev ejderinde öyle hiçbir şey olmamış gibi aldı. Üstüne %8 hasar.
Kanatlarını da açmış.
Aha.
Derken Malphite iki kişiye ultilisin orada.
Çok güzel combo.
Bir ses dalgası bir ultiyle beraber Kha'Zix skorunu da garantiliyor. Sıçra atmadan ölecek burada Kha'Zix. Daha sonrasında arkada yakalanan bir Galio var. Navi 2 skor ile buradan ayrılıyor. Ancak Alev Ejder'ini alan takım Team Queso oluyor.
Galio izinsiz sahaya iniş yaptı orada. Tepkisi mi biraz geç geldi, biraz düşünmeden mi attı, biraz fedakarca mı attı bilmiyorum ama Baron'a başlıyor burada Navi.
Vallahi başka yapacak bir şey yok ama burada bir savaş isterler. Teleport aldı Kha'Zix bu arada.
Cesaret edemediler, evet.
Hemen teleportunu atabilirdi. Vazgeçti, teleportunu iade etti bu arada. Yani ışından satın aldı, iade etti.
Mantıklı yani Baron'a müdahale. Oo!
Bu arada Galaxy üzerine çöküyor. Orada Riven'ın içeriden dışarıya atıyor Aurelion Sol. Ancak çok az canla buradan kaçmayı başarıyor.
Keşke bir tıklasalardı Riven'a. Riven'a tıklasalar keserlerdi bu arada.
Çok az canı kalmıştı.
Tıklamadılar nedense.
Malphite'ın ultisini bekliyoruz. Geldi.
Ahri?
Bu arada Ahri ultisiyle çıkmayı başardı. Bir anda bir denedi ama. Malphite. Çok iyi karakter, biliyor musun?
Tabii canım, mis.
Ben full AP oynamayı seviyorum ama.
He, ben de destek AP Malphite.
Temiz.
Mis. Yasuo Malphite bot. Üf.
En güzeli biziz. <laughs>
<laughs> 3000 altın farkı devam ediyor bu arada tüm bunlar yaşanır ve söylenirken oldukça yavaş bir karşılaşma olmaya devam ediyor bu dakikada. 2 dakikada bir skor çıkıyor yaklaşık.
Beklenmedik iki takımdan beklenmedik yavaş oyun derken Kha'Zix Malphite'ın üstüne atlıyor ama Malphite'ın Gargoyle'ı basıp buradan kaçmayı başardı.
Malphite canı gitmedi, tipe bak.
Bu arada Kha'Zix iç çalıda dans etti resmen.
Alev ejderine karşı bulut ejderi.
Bu arada orada bir yemlenen bir totem vardı. Nami onu kesmek isteseydi Ahri öpücük atıp sıkıntı çıkarabilir. Zaten önümüzde yani bir sonraki yakalanan adam yüzünden oyun açılacak. Baron alınacak vesaire falan.
Mümkün. Mümkün.
Çok önemli. Bu arada 5 kişilik bir ekip var burada. Malphite'dan kaçan bir ulti derken Lee Sin'in insekine karşılık olarak Corki Flash da oradan çıkmayı başarıyor.
Oo, harika oyun.
Daha fazlası çıkmayacak ama Riven yan taraftan geliyor derken Kha'Zix'in atlaması sonucu geri çıkmak durumunda kaldı o da sıçrayla. Burada bir girip bir çıktı bütün oyuncular. Derken orada yakalanan bir Darius var. Aurelion Sol'ün de canı bayağı az kaldı. Kefaret sayesinde yaşadılar. Orta kuleyi alıp buradan çıkmak isteyecekler sanırım. Aynen öyle. Şu anda 4000 altınlık bir fark var. Orta kuleyi de aldıktan sonra yavaş yavaş geriye çıkıyor Team Queso. Derken bu arada Lucian'dan çok agresif bir hamle. Lucian bir skor alıp Zhonya basmayı başardı. Arkadan gelen Kha'Zix ve Galio var. Lucian orada skor alsa da 2 skor daha Team Queso'ya verecekler. Bu da 1'e 2 demek oluyor. Ve Aurelion Sol Galaxy'yi indirdi. Bu yıldız mı Galaxy mi? Nasıl bir şey?
Yani yıldız sanırım ya.
Genelde hani bizim şey olarak Galaxy geliyor falan diyorlar.
Yani merkezinde bir yıldız var ve çevresinde çekim var gibi görünüyor ama yeteneğin ismine bakayım hemen senin için.
Bu arada pozisyon tekrarımız geldi orta koridorda.
Evet, şimdi önce Lucian'dan çok güzel agresif bir hamle geliyor ve rakip taşıyıcıyı öldürmeyi başarıyor ama o kadar canlı oradan çıkamayacağı belli. Kha'Zix gelip oradaki skoru tamamlıyor. Ahri son anda azıcık canlı hayata tutunuyor. Daha sonra Aurelion Sol Galaxy'ya da yıldızını vurup hayatına devam ediyor.
Team Queso 3. ejder için Okyanus ejderine saldırıyor şu an. Hem Alev hem Okyanus ejderi var. Bence gayet güzel iki ejder. Bir sonraki kadim dağ ejderi olacak. Team Queso'da özellikle Kha'Zix'in keyifler yerinde.
Felaket Yıldızı imiş yeteneğin adı.
Gerçekten.
Yani bu bir yıldız, evet. Galaxy gibi görünüyor ama kabul ederim. Bence ikisi de kabul edilebilir. Bence sorun yok. Öpücük gelir mi? Gelir ama tutar mı?
Oy. İyi bir deneme ama Ahri'nin ultisi yok artık. Sıçrası da henüz yok. Her an saldırırsa skor çıkabilir. Önden Malphite gidiyor. Malphite'ın eşliğinde arkaya Aurelion Sol'ün de sersemletmesiyle bir skor geliyor arada kalan Galio.
Uuu, yıldız harika.
Bakalım ölecek mi? Galio'nun sıçrası duruyor. Kaçmak istese kaçabilir derken sıçrasını atsa da kaçamıyor.
Çok geç attı.
Burada Team Queso bayağı bir geri düşecek. Riven'da sıçrası yok artık. Kaçamayacak sanırım. 3 skor birden veriyor. Helal olsun.
Altın fark kapanmadı ama Baron'a girebilir Navi.
Baron'a girecekler. Malphite'ın ultisinden sonra iyice afalladılar sanırım. Yani Ahri'nin ultisi olsa çok daha farklı olabilirdi. Her neyse Baron'un canı 4000'e kadar düştü. Bu arada Corki tek başına 5 kişiyi alt etti orada.
Yapamadılar.
5 kişiyi de kaçırdı. İnanılmaz.
Bu arada sanırım Lee Sin'in çarpı yoktu. Şimdi yavaştan geliyor. O yüzden saldılar.
Şimdi ne olmuş burada bir tekrardan görelim. Öncelikle Aurelion Sol'un yıldızının merkezinde patlıyor zaten Ahri. Galio bu ultilerinin sonucunda genelde öldüğünü görüyoruz. Bu maç birkaç defa yaşandı. Büyük ihtimal kitle kontrolü zincirinden çıkarken sorun yaşadı orada. Daha sonra geriye zaten topu topu bir üye kalıyor.
Hemen çıksa iyiydi.
O da zıplaya zıplaya oradan kurtulmaya çalışsa da bu kadar fazla kitle kontrolünden kurtulamıyor ve 3 skorla ayrılıp Navi birdenbire güzel bir tempo yakalıyor. Dakika 15'te 4000 altın farkı öldürmez kimseyi. Buradan dönen maçlar gördük.
Ama iki tane güzel ejderi var.
Fight'a bakar.
Bence yok ya.
Evet.
Gerçi Lucian'ın eşyaları bak, ebedi kılıcı bitmiş, Muramana'sı bitmiş. Corki Muramana bile almamış. Yani
Aurelion da şu an Rabadon bitirdi.
late game'de çok güçlü Lucian. Sol.
Lucian Soul.
Ve Sol. Yani.
Ama tabii bir yandan daha orta koridor kulesine dokunamamış bir Navi görüyoruz.
Üst koridor farkını görüyor musun?
9700'e 11.800. Alıştık ya buna, alışmadık mı?
Hayır hayır. O değil. 0-0-5, 0-1-0. Riven daha hiçbir şey yapamamış.
Oo evet doğru.
Tabii. Malphite bu arada cidden iş yapıyor.
Tabii. Ölmeme görevini bu sefer başarabildim Malphite'la.
Skorların çoğunda katkısı var.
Evet, 6'da 5. Andres'e de arkadan pozisyon arıyor.
Bu arada burada bir savaş çıktı. Malphite ultisiyle beraber savaşı başlattı.
Kötü ulti.
Arkada kefaretle beraber yaşayacak Navi takımının hepsi. Lucian'a çok güçlü demiştik. Bir skoru alıyor oraya.
Oy!
Araya giren bir Riven var. Riven 5 kişinin arasında Lee Sin tekmeyle uzaklaştırıyor. Tekme Ahri'ye çarpıyor ama kimse ölmüş değil. Buradaki savaştan sonra iki takım da kendi üstlerine doğru gidecek. Bir skor var. O da Navi takımına gidiyor.
Lee Sin'in bu tekmesi gerçekten pozisyonu kurtarmış olabilir. Tabii çok fazla sihirdar büyüsü harcayarak hayatta kaldığından bahsedelim.
Aynen.
Navi'nin pozisyonu tekrarını görelim. Yine bu sefer Malphite ultisiyle başlatılan pozisyon güzel bir öpücük gelse de yeterli değil. Nami ultisi havaya gitmiş. Ona rağmen burada bir skor bulmayı başarıyor Navi ekibi. Hatta Nami ultisi daha iyi gelse de iyi bile olabilirdi. Arkadan Riven ve Kha'Zix çok güzel giriyorlar ama Riven'ın suratına yediği tekme bütün akışı bozuyor ve Navi sihirdar büyülerini harcayıp mesafeyi açıp buradan güvenli bir şekilde çıkmayı başarıyorlar.
Ya çok daha iyi bir sonuç alabilirlerdi. Ama bu arada Baron'u alıp Kadim Ejderhası'nı bırakmak istiyorlar sanırım derken Baron'un canı 5000'e kadar indi ve Kadim Ejderhası'nı almıyorlar şu an. Baron gitti. Corki Baron'u, Corki'nin daha paketi var.
Yani.
Orta koridorda bir savaş geldi. Malphite'ın ultisi boşa gidiyor. Gargoyle'yi basıp yaşayacak orada ama Nami'nin ultisi de birazcık etkili olmadığını söyleyebilirim. Şimdilik Kha'Zix'in canı yarım, teleportla geri gelebilir buraya. Baron avantajı var. Şimdilik Team Queso'nun orada yakalanan bir Lucian var.
Ve çok büyük bir ulti avantajı var bu arada.
Eğer ki Lucian'ı öldürmeyi başarırlarsa bu oyunu Team Queso kazanabilir.
Üstüne dönen Kha'Zix full canı ile beraber geri gelecek. Alt koridoru ittirip
Ulti avantajı Team Queso'da.
Kıyamet
Ejder avantajı Team Queso'da.
Baron var Queso'da.
Altın var. Yani bu fight'ı teoride Team Queso'nun her türlü kazanması lazım. Navi bu fight'ı kazanmak istiyorsa çok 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 iyi oynaması lazım.
Nami şu ana kadar çok etkili görmedim ben. Buff harici. Bufflıyor.
Çok daha etkili Nami'ler gördük diyelim. Evet.
Aynen öyle.
Aha.
Bu arada burada bir savaş çıktı. Lee Sin canı çok az.
Aldılar ejderi, bitti.
Kha'Zix içeri girdi. 4 kişi yan yana. Çok güzel. Hepsi uçtu havaya. Malphite'ın hala ultisi var sanırım. Ben onu göremiyorum şu an ama aşağıda ölen bir Lucian var. Lucian koruyucu meleği var sanırım. Koruyucu melek de Lucian. Hydro doğdu ve Kha'Zix ona tek attı. Ahri arkadan kaçmayı başardı. Kha'Zix bu esnada 3'te 3 ile taşıyor.
Riven base'i yıkıyor bir yandan. <laughs>
Malphite nerede diyordum. Malphite üstte Riven'ı tutuyormuş. Bence burada daha fazla yapacak bir şey yok derken burada oyun bitecek. Andres de oyunu bitirecek. Koruyucu meleği var zaten. Burada oyunu